Her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi vardır. Merhaba, bu bölümde esrarengiz bir konuyu detaylarıyla anlatacağız. İyi seyirler. İzlediğiniz bu görüntüde Romanya'da yapılan bir arkeolojik kazıda bulunan 7000 yıl öncesine ait bir kalıntı üzerinde işlenmiş olan Yin Yang figürünü görüyorsunuz. Genel olarak Yin ve Yang, evrenin ve doğanın işleyiş düzeneklerini anlatan bir öğreti. Yin ve Yang'ın insanlık tarihinin bilinen tüm bilgi ve dini kaynaklarının üzerinde etkisi olmuştur. Evrenin dinamiğini farklı bir bakış açısıyla karşıt kutuplarla açıklar. Sonucundaysa bu kutupların birbiriyle etkileşiminin evreni, her şeyi nasıl oluşturduğunu ortaya koyar. Çok eski zamanlara bakacak olursak yazılı olarak ilk kez Çin'in yazılı en eski felsefi belgelerinden kabul edilen Yi Ching'in M.Ö. 2800 Değişimler Dönüşümler yazması olarak da bilinen kitapta Yin ve Yang'ın karşıt kutuplarından söz edildiği biliniyor. Milattan önce 300 yıllarında da geleneksel Çin tıbbında akupunkturun ilk üstadlarından kabul edilen Huang Di'nin Suwen Dahiliye Tıbbı Temel Sorular adlı kitabında Yin ve Yang'a geniş yer verilmiştir. Kitapta Yin ve Yang'ın kuramının ilkeleri ise her şey iki kutupludur ve birbirine karşıttır. Kutuplar karşıtını muhakkak kendi içinde barındırır. Kutuplar karşılıklı bağlılık ilişkisi içindedirler. Kutuplar karşılıklı olarak bir diğerine dönüşebilirler. Kutuplar karşılıklı olarak üreten, tüketen veya destekleyen, kısıtlayan ilişkisindedirler. Kutuplar kendi içlerinde de sonsuz alt kutupları barındırır. En genel son ilke ise Yin-Yang simgesinin anlamı şeklinde. Şimdi de bu kuramın ayrıntılarına bakalım. Her şey iki kutupludur ve birbirine karşıttır. Her şeyin birbirinden ayrılmaz iki karşıt kutubu vardır. Yin ve Yang kutbu. Nerede yin ve yang kutuplaşması oluşur, orada hareket de başlar. Bir hiçlikten gelir. İki de birden doğar. Her şey ise ikinin yani iki kutbun yin ile yang'ın tükenmeyen, değişen ve dönüşen sarmal döngüsünün ürünü olarak ortaya çıkar.
Bu her şey için geçerlidir. Hücre bölünmeleri gibi gittikçe daha karmaşıklaşarak gelişir, dönüşür. Deneysel olarak karşıt kutuplar elektrikte akımı, mıknatısta çekme ve itmeyi tetikler. Bu kurama ilginç bir örnek olabilir. Kuramın bir diğer ilkesi de kutuplar karşıtını muhakkak kendi içinde barındırır. Anlatılmak istenense bir kutbun hakimiyetinin en güçlü olduğu yerde karşıt kutbu belirlemeye başlar. En küçük gölge güneş ışınlarının en heybetli vurduğu sırada görünür. Bu andan itibaren ışınlar azalır, gölge uzar ve neredeyse tümüyle göreceliliği karanlığa geçer. Böylece durumun ne olduğu da ortaya çıkar. Bu oluşum değişim ve dönüşümün de belirtileridir. Gecenin içinde aydınlık ve sıcağın, gündüzün içinde de soğuk ve gölgenin bulunması, dişi görünümünün içinde erkek, erkek görünümünün içinde dişi olması. Her sorunun çözümü sevginin, nefreti, eylemsizliğin eylemi, savunmanın saldırıyı barındırması gibi. Tai Chi veya Yin Yang simgesinin içindeki küçük ve karşıt renkli daireler bu özelliği anlatır. Yin Yang kuramının bir diğer ilkesi de kutuplar karşılıklı bağlılık ilişkisi içindedirler. Bu kuramın detayında da oluşumlar karşıt olmadan açıklanamazlar. Karşıtların biri diğerlerinden bağımsız olamaz. Gündüz olmadan gece, gece olmadan gündüz açıklanamaz. Gece olmadığı sürece gündüz de yoktur. Kutuplar birbirinden bağımsız ele alınamazlar. Bu durumda beden ve psikoloji ayrı ayrı incelenemez. Organların kendisi yin, işlevi ise yang'tır. Mesela böbrek organ haliyle yin'dir. Böbrekten kaynaklanan bir yin ve yang kararsızlığı böbreği zayıf düşürüp korkuları harekete geçirir. Böbrekteki kararsızlık karaciğere biner. Karaciğerdeki yetersiz böbrek desteği sebebiyle artan baskı öfkeyi tetikler. Karaciğerdeki kararlılık böbrekteki kararlılık ile zorunlu bir bağ içindedir. Tüm organlarımız bu bağımlılık ilişkisi içindedir. Biri zayıf düşerse bu öbürünü de etkiler. Her organ temel ruhani görüntüyü de temsil eder. Böbrekle korku, karaciğerle öfke, kalple neşe gibi. Bu ilkede her ruhani hal ilgili organın kararlılığıyla çok yakından ilgilidir ve ona bağlıdır. Bunun nedeni ise bütün ve parçanın bir aradalığı gereği. Bu ilkeye göre Doğu tıbbı bedeni ve ruh halini ayrı ayrı ele alınamayacağını dile getirir. Psikoloji ve beden birbirinden bağımsız incelenemez.
Yin-Yang kuramının genel ilkelerinden bir diğeri de kutuplar karşılıklı olarak bir diğerine dönüşebilirler. Bu ilkede ise karşıtlar birbirine dönüşebilen yapıdadır. Dönüşüm aşamalarla kendi sürecine bağlı olarak gerçekleşir. Her sürecin bir haddi vardır. Dönüşüm uyum içinde veya uyumsuz gerçekleşebilir. Uyum, yin ve yang'ın göreceli denklik halidir. Uyumsuzlukta sürecin haddine ulaşılır ve o hadden karşıtına dönüş yapar. Yani karşıt kutbuna yin yang'a, yang da yin'e dönüşür. Dönüşüm sürecin hem etken hem de etkin parçasıdır. Dönüşebilme bitmeyen sonsuz devinimi olanaklı kılar. Sonsuz bir sarmal çizgi gibi. Bahsi geçen ilkelerden bir diğeri de kutuplar karşılıklı olarak üreten, tüketen veya destekleyen, kısıtlayan ilişkisindedirler. Kutuplar birbirini ürettiği, desteklediği gibi aynı şekilde tüketen, kısıtlayan ilişkisinde de olabilirler. Yanan bir mumda olduğu gibi, yanmakta olan ip ve parafin alevi besler. Alevin ısısı ise bu ikiliyi tüketir. Sonunda fitil veya mum bittiğinde alev de tükenecektir. Mum, fitil ve alev ışık ve ısı olarak ortamın enerjisine geçiş yapar. Üretme ve tüketme ilişkisi dönüşümle devam eder. Bir başka genel ilkede kutuplar kendi içlerinde de sonsuz alt kutupları barındırır. Her yin ve her yang tekrar tekrar kendi alt yin ve yang kutuplarından oluşur. Mesela gündüz yang niteliklidir. Sabah yang içindeki alt yang'a, akşam yang içindeki alt yin'e denk düşer. Benzer şekilde akşam ise yin niteliklidir. Akşamın ilk saatleri yin içindeki yin ve akşamın sabaha giden son saatleri ise yin içindeki yang'tır. Aslında son derece basit bir yapı, son derece karmaşık bir yapının ayrılmaz parçasıdır. Bütün ve onun parçaları birbirinden bağımsız olarak ayrı ayrı açıklanamaz. Basit yapıyla karmaşık yapı, yin ve yang'ın temel ilkelerine sürekli uyar. Mikro, makronun, makro, mikro yapının ayrılmaz parçalarıdır. Kitaptaki kurama göre son ilke ise yin-yang simgesinin anlamı.
Değişim ve kutuplaşma aynı süreçte işler. Kutuplar birbirinin özünü karşıtında barındırır. Her şey hiçlikten doğar ve ardından kutuplaşmada başlar. Yaygın olarak iyiliğin ve kötülüğün simgesi olarak bilinen yin ile yang'ın kuram olarak ahlaki değerlerle hiçbir ilgisi yoktur. Kuram bir şeyi ne iyi olarak ne de kötü olarak ele alır. Aksine tümüyle evrenin gerçekleri üzerine kuruludur ve evreni karşıtların dinamiği olarak inceleyen, yorumlayan bir Doğu Asya felsefesi yöntemidir. Hepimiz dişi ve erkek enerjilerini içgüdüsel olarak içimizde taşırız. Ancak çoğunlukla bunun farkında değilizdir. İstemlerimizin, eylemlerimizin hangisinin dişi, hangisinin eril enerjiden geldiğini irdeleyemeyiz. Beden tipleriyle ilişkilendirilerek bu enerjileri değerlendirmek ya da algılamak genellikle seçilen en sıra yollardan biridir. Bu nedenle Yin ve Yang'da kadınlar dişi, erkeklerde eril enerjinin sembolü olmuştur. Oysa kadın bedeninin ya da salt cinselliğin dişil enerjiyi tam tanımlayamadığı gibi makro bir bakış ve atletik bir vücutta eril enerjiyi tanımlamaz. Yani dişil enerji dediğimizde tam olarak kadın, eril enerji dediğimizde de erkek tanımı boyutunda kalmak yeterli değildir. Dişil ve eril enerji olgusu seks ve bedenden öteye uzanan başka boyutlar ve gerçeklikler taşır. Geleneksel olarak kadınlar alıcılık, beslenme, hassasiyet, duygu, sezgi ifade etme ve geliştirme durumundadırlar. Konu hakkında insanlık tarihinin geçmişine bakarsak pek çok kadın kendine güven, doğrudan eylem, zeka, etkili ve güçlü bir şekilde görev yapma yeteneklerini bastırmıştır. Benzer bir şekilde erkeklerde eril enerji sembolü olmuştur. Güçlü, doğrudan, saldırgan ve iddialı hareket etme yeteneklerini geliştirmişlerdir. Pek çok erkek kadının tersine sezgi, duygu, hassasiyet ve beslenme duygularını bastırıp inkar etme yoluna gitmiştir. Yin Yang'a göre her cins hayatını devam ettirebilmek için çaresizce diğer yarısına bağlı ve muhtaçtır. Başka bir tabirle erkekse dişiyle, dişi ise erkekle tamamlanmadan var olamaz. Bu durum bedensel, cinsel, tensel bütünlenme çerçevesinde kısıtlı kalmayan, kendi varlığının içindeki enerjisel zıt yanına da ihtiyaç duyarak yaşamak ve hayatta kalmaktır. Yani birey varoluşunu devam ettirmek için çiftleşme amacıyla diğer yarısına ihtiyaç duyduğu kadar kendi özbenliğindeki diğer karşıt çiftine de ihtiyaç duymaktadır.
İnsanlık tarihinin son 1000 yılının sosyal ve psikolojik baskısıyla töre, edim ve kurallar etkilerine göre yaşam tarzı oluşturan insan toplulukları fiziksel olarak hangi cinsin organlarını taşıyorsa o cinsin sembolü olan davranışsal edimleri kendisine baskın kılmayı seçmiştir. İstatistikler bu şekilde. Dengede olmayan bu baskınlık tüm dünya enerjilerine yansır. Sadece kadın erkek arasında kalmayan negatif kutuplaşma tüm dünyanın enerjisinin üzerinde bir tabirle bir kabus gibi oturuyor. Kutuplar kendi varlığının özündeki karşıt ve tamamlayan enerjiyi reddeden durumu devam ettirdiği sürece her türlü ikiciliğin arasındaki gerilim alanı Yin Yang'a göre dengesizlik yaratmaya devam edecek. Basit bir tanımlamayla kadın ve erkek ayrı ayrı yarım insandır. Erkekler sezgisel bilgelik ve duygusal destek için kadınlara ihtiyaç duyarlar. Kadınlar da edilgen olmayı seçtiklerinden eylemsel olarak erkeklerine bağlıdırlar. İdeal bir iş bölümü ve paylaşım gibi görünmekle birlikte diğer yarısı olmadan yaşayamayacağını bilen birey kendini tek başına bir bütün olarak hissedemez ve kendi iradesinde olmayan diğer yarısını kaybetmekten korkar. Bu korku sürekli olarak karşıt kaynağı kontrol etme güdüsü yaratır. Yin Yang'a göre bu güdü bir şekilde eylemini gerçekleştirmelidir. Durdurulamaz. Zorla, hileyle ve ne pahasına olursa olsun karşı tarafı kontrol etme edimleri ince davranış detaylarıyla şekillenerek bağımlılığa dönüşür. Bu da kaçınılmaz olarak gücenme, incinme ve savaşı doğurur. Oysa gerçek sevgiye dayanan bütünlenmelerde bu türden bir kontrole ihtiyaç ve yer yoktur. Çünkü her iki taraf da kendi bütünlüğü içinde birer tamdır. Aslında Yin Yang'a göre davranışsal olarak tek bir taraf temsil edilse bile bu enerjilerin birbirleriyle uyum içinde etkileşimleri de gerekiyor. Doğu felsefeleri Yin Yang adı ile evrendeki tüm enerjinin bu iki güçten meydana geldiğini söylüyor. Batı'da ise Jung, anima yani dişi, animus yani eril kavramları ortaya çıkmıştır. Her erkeğin içinde anima, her kadının içinde de animus olduğunu söyleyerek çoğu insanın bunu bastırdığını ifade etmiştir.
Normalde bir erkek için dişil yönler üzerine konuşulmaz. Şiddetli bir bastırma ve reddediş mevcuttur. Gülen bir erkeğe hakaret eder gibi bir kadın kıkırdama ya da ağlayan bir erkeğe kadın gibi bir ağlama der toplum. Bu durumda ilginç bir felsefe türüne göre gülmek ve ağlamak kadın eylemidir. Erkekliğe yakışmaz. Erkek kendisindeki dişi, kadında kendisindeki eril ifadelerine tepkilidir. Bu kelimeler kadın erkek şeklinde kullanılır ve toplumda bu kelimelerin üzerine yüklenmiş ön yargılar çok fazla duygusal yük taşır. Yin Yang'a göre ilginç bir detay da dişil tarafın sezgisel özün olması ve en bilge, en derin tarafı olması. Dişil kelimesi tüm anlamlarında ve eylemlerinde derinlik ve ayrıntı taşır. Bu alıcı yöndür, kapıdır, kanalın açıcı tarafıdır. Yin Yang'a göre iç telkinler yani altıncı hisler, içimizdeki derinlikten gelen mesajlar dişil enerjinin eseridir. Bu durumda kadın ve erkek olmak önemli değil. Eril tarafsa düşünme, hareket ve fiziksel yeteneği oluşturur. Dişi ya da erkek fark etmez, hareket eden enerji o kişinin eril yanıdır. Eril yan kanalın çıkış tarafıdır. Dişi evrensel enerjiyi alır, erkek de onu dünyada eyleme dönüştürür. Yin Yang'da bir erkek ressamı resim imajı dişi yönünden gelir ve erkek enerjisiyle harekete geçip tuvale aktarır. İlginç bir örnek verecek olursak bir anne birden bir kaygı duyup düşen oğlunu kaldırmak için diğer odaya koşar. Kaygıyı dişi yönünden, koşmayı ise eril yanından alır. Her durumda dişil ve eril enerjiler iç içe birlikte yarattıkları için ortaya bir sonuç çıkar. Resim ve kurtarılan çocuk ortaya çıkan sonuçlardır bu durumda. Sezgi ve eylem birlikte yaratım meydana getirir. Dişi ve eril enerjilerin birliği tüm yaratılanların temelidir. Uyumlu ve yaratıcı bir hayat sürmek için dişil ve eril enerjilerinin tamamen gelişmiş olması ve birlikte doğru çalışmaları gerekir. Ayrıca dişil enerjinin doğal işlevi yol göstermektedir de. Belki de zekaya açılan kapı sezgi yani dişil enerjidir. Yin Yang felsefesi bu şekilde diyor. Bu durumda dişi enerjinin arzusunun evrenin bilgeliği olduğuna inanan eril enerji hemen uygulamaya girer ve yaratım gerçekleşir. Dişinin doğasında duygular ve arzularında ifade edilen bilgelik, sevgi ve berrak bir vizyon vardır. Erkeğin doğasında ise dişinin hizmetine sunulmuş bir risk alma eylemi vardır. Eşini ya da kız arkadaşını koruyan bir erkek gibi.
Kuramda ise erkeğin kadına bu teslimiyeti ve onun namına gerçekleştirdiği eylemi sezgili dişinin hassas enerjisini koruyan ve saygı gösteren bir kişilik yapısı oluşturur. Bazı düşünce yapıları dişinin ardında erkeğin durduğunu, bazı düşünce yapıları da erkeğin ardında dişinin durduğunu ifade eder. Her iki tarafın düşüncesi de bu arkada durma tanımını bir geride kalma, yani savaşa benzetirsek savaşı kaybetme olarak algıladığından şiddetle reddedilir. Aslında tanımsal olarak arkada durma terimi birbirini tanımlama ve yaratımı gerçekleştirmeyi ifade ettiğinden bir yenme yenilme durumuyla özdeşleştirilmemelidir. Yetersiz kelimesel anlamın boyutunda kalan düşünsel sistem, bitmeyen savaşın ve bütünlenmeyen bireylerin tek suçlusu olarak görülür. Bu durumda dişil enerji önde ise arkasından eylemi gerçekleştiren eril enerji ile tam bütünleştiğinde ortaya çok iyi bir durum çıkar. Yin Yang kuram ya da felsefesinde gücü, huzuru, bilgeliği ve sevgisi açık, kuvvetli ve yaratıcı bir kanal olarak tanımlanan bir konudan da bahsedilir. Bu kanal bir ucundan alıcı, diğer ucundan da eylemci olan bir daire gibi kendi kendini besler. Evrenin tümünü oluşturan şey dönüp duran ve yaratımı gerçekleştiren bu dairedir. Yin Yang sembolünde iki ayrı yanın içinde bulunan zıt renkli noktalarda her tarafın kendisinde bulunan zıt enerjiyi temsil eder. Yani dişinin içindeki erkek, erkeğin içindeki dişi. Erkeğin ise farklı bir tanımı da bulunmaktadır. Ataerkil kültürlerde eril enerjiyi dişi sezgilerini desteklemek ve ifade etmek için bastırmamak ve kontrol etmek için kullanır. Bu geleneksel kullanım eylemine antik erkek adı verilir. Erkeklerde daha belirgin olarak dışarıda, kadınlarda ise daha ince detaylı yerleşmiş olarak içeride olmak üzere her iki cinste de eşit olarak vardır. Bu bir tür antik erkek, kontrol elinden bırakmayan istemeyen o kişinin yanıdır. Dişi bu yanından korkar ve evrenin gücüne teslim olmak istemez. Bireysel kimliğini kaybetmekten korkan bu yan, her ne pahasına olursa olsun direnir. Bireyselliğe ve ayrılığa tutunur. Bu yüzden de dişil yanın birliğe ve tek olmaya giden gücünü inkar eder. Özellikle kadınların içinde bulunan gizli ataerkil ses bazı toplumlarda kraldan çok kralcıya benzetilebilir.
Çinli düşünürler bu konuya bir kayınvalidenin gelinine ya da annenin kendi kızına uyguladığı eril baskıyı, kadının içinde bulunan gizli ataerkil sesi örnek olarak vermişler. Eril bir enerjide, yani bir babada bu hemcins baskısı çok görülen bir eylem değildir. Eril enerji bir şekilde kendi elini kirletmeden bu görevi de dişi bedenli bir varlığın üzerine yıkmıştır. Ve kendisinden daha katı bir uygulayıcı olan bu dişi varlığı eylemsel bir maşa olarak kullanır. Dişi varlık ise gönüllü olarak antik erkek rolünü oynayarak kendi varlığında bütünleyemediği tek ve tam olma halinin kendisinden sonra gelen bir dişi tarafından başarılmasını da engellemeye çalışır. Bu da bir boyut daha yükseltilmiş bir dişil eril çatışması sorunudur. İç içe geçmiş kaotik bir durum haline gelen bu inkarın sonucunda bütünlenme ve yaratım fiziksel bir dünyaya geçiş yapamaz. Yin Yang'a göre birliğe ve yaratıma giden bu gücün bastırılması sonucunda hileli yöntemler, hastalıklar ve duygusal patlamalarla ani ve odaklanmış bir dışarı çıkma gerçekleşir. Bu dışarı çıkma eyleminin hangi merkezde patlayıp ortaya çıkacağı kestirilemez. Sebepsiz sinir buhranları, şizofreniler, kişilik bölünmeleri, manik haller ya da cinsiyeti temsil eden organlarda ortaya çıkan miyom, kist, prostat ve benzeri fiziksel rahatsızlıklar gibi. Geleneksel dişi rolündeki kadın ise eril enerjisini dişi gücünü inkar etmek ve bastırmak için kullanır. Bu onu çaresiz ve erkeğe yaşamsal olarak bağlı kılar. Gücünü bir tabirle illegal yollardan kullanmayı deneyebilir. Bunu yapacak ayrıntıcı ve oyuncu olan keskin bir zekaya sahip olması gerekiyor. Ne kadar güçlü olduğunu öğrenirse erkeğin onu terk edeceğinden korktuğundan gücünü dikkatlice saklayabilir. Belki de kendisinden bile. Kendisini geleneksel olarak bu şekilde ifade eden kadının içinde onu bastıran maço ve antik bir erkek vardır. Kadın bu erkek kişiliğini yansıtan ve kendisine karşı davranışlarını ortaya koyan erkekleri çekme eğilimindedir. Bu davranış kendisinin neyi hak ettiğine inandığına bağlı olarak sürekli kendisine acı çektiren modelleri kadının hayatına taşır. Geleneksel maço erkek ise öz imajı zayıf, yapışkan, muhtaç, gücünü üç kağıt ile kullanan cilveli, ayartıcı kadınları hayatına çeker. Bu kadınlar kendi içlerindeki güvensizlik ve saygısızlıklarıyla erkeğin kendi içindeki bastırılmış dişil yönlerine olan güven ve saygı eksikliğinin yansıtıcısıdırlar. Yin Yang bu enerjileri ve bu türleri bu şekilde açıklıyor.
Ancak Yin Yang'daki gibi birbirini artı, eksi gibi tamamladığı zannedilen bu antik dişil ve eril kültürler mutluluğun, bütünlemenin ve yaratımın tabloları değil. Bastırılmış her iki enerjinin kontrolsüz patlamalarıyla şekillenen bu olguda Yin Yang döngüsü bir tabirle ters tarafa dönmektedir. Doğal, ahenkli ritmin güzelliğinden uzak bu sallantının sarsıntıları Yin Yang'a göre tüm dünyayı kötü bir kaderin içinde döndürmektedir. Sonuç olarak felsefe ya da kurama göre dışımızda yaşadığımız her şey içimizde yarattığımız şeylerin yansımasıdır. Evrenin temel kanunu budur. Bir aynaya bakarak yaşıyor ve gerçekliğimizi oluşturuyoruz. Ancak kendi içimizdeki kutupları birbiriyle ahenkleyip kendi kendinizle bütünlendiğinizde başka bir bütün ile birlikte evrenin bilgeliğine ulaşabilirsiniz. Yin Yang bu şekilde söylüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.